Sahabe hanımlarından bir tanesi, hatırlayın. Geçmiş yıllarda aktarmıştım bunu size. İslam'dan önce <clears throat> sırf eşini kaybet, eşi yanlış hatırlamıyorsam kaybettim diye veya kardeşi intihar edecek seviyeye gelen ben diyor. İslam'a girince işte Allah o kalbi, o nuru kalbin içinde yaratınca diyor ki Allah öyle bir efendim nur veriyor ki o İslam duygusuyla birlikte. İslam'a girmeden önce kardeşimi kaybettim diye neredeyse intihar edecek seviyeye gel olan, gelen olan ben, İslam'a girdikten sonra öyle bir hal var ki dört tane oğlumu Kadisiye Savaşı'nda Allah'a şehit verdim, ne dedi biliyor musunuz? Allah'a hamdolsun ki onların şehadetiyle beni şereflendirdi. Allah bunu veriyor işte Nazım abi. Hiçbir şeyin kalmıyor. Allah hamdolsun. Çünkü Allah o rahatlığı vermiş. Çok şeyin var. Allah kalbini hamd duygusunu, şükür duygusunu, kalbini genişletmemiş, ne olur biliyor musun? Çırpınırsın. Daha çok, daha çok, daha çok. Ya kaybedersek, ya kaybedersek, ya kaybedersek.